Her geçen gün Sultan Mehmed bize yaklaşıyor. Gün geçtikçe sabrım da size olan saygım da azalıyor. Sorumlu bir Hristiyan gibi bana kutsal emanetlerin yerini söyleyin.
Bizler barış ve huzur için koruyoruz o emanetleri. Sizin elinizle açılan emanetler cehennemi getirir. İnsanlığa bunu yaşatmayacağız.
Onlara ihtiyacın var mı?
Onlar kendi cehennemlerine kapı açtılar majesteleri. İşleri artık zebanilerle.
Onları öldürmeyecektiniz. Sırrı sonsuza dek karanlığa gömdünüz.
Vatikan'dan buraya üç tane dilsiz rahibe yalvarmak için gelmedik.
Umarım kutsal emanetlerin yerini bulursun papaz. Yoksa bu kadar cesedin altına kalkamazsın.
Aradığımız şey bu manastırda. Biliyorum. Şimdi bize müsaade edin. Buradan büyük müjdeyle çıkacağım. Emin olun.